Evet, herkese yeni bir üretimhane videosundan merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün videomuzda sizlere yeni güzel bir eşlememizi göstereceğiz ve atar atmaz da çiftleştiler. Ee, bir adet arkadaşlar Painted Japones ve bir adet normal albino muhabbet kuşu. Bertan Reis koydu ve çiftleşti. Çiftleşme duasını da biliyorsunuz yapmıştık daha önceden. Bertan Reis hemen iki dakika halletti. Yani amenos vardı ya, çükütos. Hemen onu okudu iki dakika kardeşim. Halletti. Artık Bertan Reis bu işi çözdü. Yani Yani büyücü oldu.
Büyücü oldu.
Sihirbaz oldu. Şimdi arkadaşlar yeni çiftlerimizi e, size göstereceğim. Bu arada tıraşı beğenmişsiniz. E, zaman olmadığından dolayı kestiremiyoruz. Bakın belki buna inanmayacaksınız ama gerçekten zaman olmadığı için kestiremiyorum. Şimdi arkadaşlar arka kameraya geçeceğim ve size yeni eşlememizi göstereceğim. İnşallah hayırlı uğurlu olur. Direkt çiftleştiler. Ee, bazen ilk attığımız, ilk atar atmaz çiftleşen kuşlar e, maalesef ki arkadaşlar yumurtlamayabiliyor. Hani bir heves, bir yıldırım aşkı oluyor ama devamı gelmiyor. İnşallah e, devamı gelir. Ee, biz de bekliyoruz. Arka kameraya geçmeden önce güzel bir like ve güzel bir yorum atarsanız hepinize çok teşekkür ederim. Bu arada bir önceki videoda ee, bir sürü yorum attınız. Ee, çok teşekkür ederim. Ben zaten o tarz yorumlar atacağınızı gerçekten biliyordum, emindim. Ee, yani hepinize çok teşekkür ederim. Dünkü videoya yorum atan herkese birçoğunu cevaplamaya çalıştım. Ee, ama dediğim gibi gerçekten tıraş olmaya dahi e, bu ara zamanımız yok. Elimden geleni yapıyorum. Hem Instagram olsun hem YouTube olsun yetişmeye çalışıyoruz. Ee, elimizden geldiği kadarıyla. Şimdi arka kameraya geçelim ve yeni çiftlerimizi size göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu tarz böyle e, güzelliklerimizi birleştirdik ve direkt çiftleştiler. Arka kameraya geçtik sonunda. Erkek Japonesimiz zaten kızışmıştı. Dişimiz de gördüğünüz gibi artık gagası siyah olmuş. Erkekten çık ama çık. Aferin. Gördüğünüz gibi o da artık simsiyah olmuş. Bakalım arkadaşlar, çiftleşme gerçekleşti. Gayet güzel bir çift oldular. Böyle tepeli albinolar veya işte değişik hayvanlar gelebilir veya hiç gelmeyebilir. Yani belli olmaz. Normal painted kuş da atabilir. Normal albino da atabilir. Ya bu çiftten her şey sürpriz ama şöyle söyleyeyim size, bunu böyle tek çalışmak yetmiyor arkadaşlar. Bunu şimdi soranlar var. Hani bunun altından direkt böyle e, albino hani japones beklemek maalesef bir hayal arkadaşlar. Burada yapacağınız ürün arkadaşlar, bunun altından gelen yavrularla başka bir lutinoyu veya başka bir albinoyu, ama bu kez japones albino veya lutinoyu çalışmak olacaktır. Yani kanı o şekilde anca oturtturabilirsiniz. Yani direkt buradan ben işte albino japones alırım veya işte bir şovla yerliyi birleştirmek gibi değil. Ee, maalesef çalışmanız gerekiyor. beş kuluçka, altı kuluçka, bunların yavrularıyla, yavrularının yavrularıyla çapraz eşlemeler. Ee, yani Hani o tarz bir kanı oturtturmanız lazım. Yani hani mantık o tamamen. Hani şimdi çoğu kişi, hani bilmeyen kişi şöyle hayal ediyor. Hani bunlar birleşecek. Hani beş yavrudan biri albino japones atar, şöyle atar, böyle atar. He, atar mı? Atar. Belli olmaz. Ama e, çok zor bir ihtimal. Yani bayağı zor bir ihtimal. Yani hayal diyelim arkadaşlar. Yani gerçekten hayal. Tabii gönül e, olsun ister ama maalesef olmaz. Dediğim gibi direkt çiftleşmeleri hani bizim hoşumuza gitti. Ben de videosunu çekmek istedim bu şekilde. Hani güzel bir videomuz olsun istedim. Burada arkadaşlar e, show Jumbomuz gördüğünüz gibi bir tane yavrusu var. Ona da hava basmış. Bertan bunu hava basmış. Az sen videoyu çek de ben o ara hem arkadaşlara hava nasıl çıkarılır onu göstereyim. Kardeşim sen şöyle tut kameramızı.
Emre birlikte yapmıştır ya.
Şimdi arkadaşlar muhabbet kuşunun şu şekilde yatırıyorsunuz. Bakın. Şu şekilde kafasını tutup ağzını şu şekilde aralıyorsunuz bakın. Araladıktan sonra hafif bir şekilde bakın. Hafif bir şekilde çok rahatsız etmeden hafif hafif basıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar çok az bir şey kaldı. Bakın gördüğünüz gibi artık hava yok. Yani hafif ağzını aralıyorsunuz ve hallediyorsunuz. Ee, şimdi kursak mantarı bu tarz hani şeylerde direkt kursak mantarı demek doğru değil. Çünkü her yavrusunda bu olmuyor. Çünkü bir önceki yavrusunda zaten bu yoktu. Ve de hayvanlarda da şu anda bir kursak mantarı gibi bir böyle değişik kusmalar veya e, ne bileyim ben size hani değişik hareketler yok. Bu tarz şeyler ya acemilikten olur, ya kursak mantarından olur, ya da yavru muhabbet kuşunun arkadaşlar ağzını besledikten sonra da açık tutmasından olur. Yani bu üç sebepten birisidir. Bunların en kötüsü tabii ki kursak mantarı. Kursak mantarı olan kuşlarımıza arkadaşlar Fungi Mix veriyoruz. Ee, Fungi Mix'le ilk önce tabii ki eşlere veriyoruz. Yavruya zaten onu direkt veremezsiniz. Anneden geçerse e, kursak mantarı geçici bir olaydır. Kesinlikle salmaya atmıyorsunuz. Ayrı bir yere ayırıyorsunuz arkadaşlar. Böyle de söyleyeyim. Ondan sonra arkadaşlar Daniel'imizin ilk yumurtası geldi. Şöyle göstereyim. Sonunda bir yumurta geldi. Çiftimizde bildiğiniz gibi birisi Daniel, birisi de şu mavi şovumuz. Ee, bakalım buradan da inşallah güzel yavrular gelir. Ee, biz öyle yani hayal ediyoruz. Her şey bir hayal arkadaşlar. Yani olur olmaz. Şans yani, tamamen bakacağız.
Buradan ondan sonra arkadaşlar burada diğer şovlarımız var. Gördüğünüz gibi bunlar da şu anda büyümekteler. Daha küçücükler gördüğünüz gibi. Şu yeşil muhtemelen dişi. Çünkü geçen kuluçkada da dişiyi yeşil renk atmıştı. Ee, bu genellikle arkadaşlar kan hattı olduğu için bu şekilde olur. Yani geçen yuvada da iki mavi bir yeşil vardı değil mi? Yine aynı şey, üç maviydi lan. Üç mavi miydi? Üç mavi bir yeşil vardı. Mavilerin hepsi erkekti, yeşil dişiydi arkadaşlar. Bu da e, dişiye benziyor. Şu anda kameradan size pembe yansıyor ama e, bu burun içlerinde, burun yanlarında beyazlıklar var. Biz canlı bir şekilde e, onu daha rahat görebiliyoruz. <coughs> Belli bir kanat olduğu için bu dişiler, erkekler de yine bu şekilde anlaşılıyor. Mesela sultan papağanlarında kanın tüm kanı bilen kişiler e, buradan biliyorlar arkadaşlar. Mesela kuşu işte atıyorum, lütünü atıyor. Adam diyor ki bu dişi diyor. Yavruluktan mesela sultan papağanının dişi olduğunu, erkek olduğunu anlayamazsınız. Ama e, iyi bir üretici, tüm kanattığını bilen üretici onun dişi veya erkek olduğunu biliyor. Nereden? Renklerden ve arkadaşlar çiftlerden. Bu çiftten diyor ki adam üç erkek iki dişi atıyor diyor. Anlatabildim mi? Yani hani o tarz bir mantık var. Bu aynı şekilde yine muhabbet kuşlarında da geçerli arkadaşlar. Yani tamamen bir gen haritası, tamamen bir kan. Yani ilk baştan beri hani daha deminki gibi bir çalışma, bir kuşunuz varsa, hani atıyorum dört beş kuluçka onun yavrusu onun yavrusu varsa, belli bir şey oturduysa siz de oradan tahmin edebilirsiniz. Bizim şovlarımızda bakacağız şimdi. Yeşil eğer dişi çıkarsa emin olun ki bir sonraki kuluçkada yeşil çıkarsa o da dişi olacaktır arkadaşlar. Yani size öyle söyleyeyim. Buradaki yavrularımız arkadaşlar, dur lan pardon karıştırdım. Buradaki yavrularımız da gördüğünüz gibi arkadaşlar büyümeye devam ediyorlar yeşil kuşlarımız. Bunlar da artık ortalama bir bir buçuk hafta sonra, sen niye yıkıldın oğlum gel şöyle. Ortalama bir bir buçuk hafta sonra arkadaşlar bu da e, bunlar da artık yuvadan atlamaya başlarlar. Bu kuşlarımızı dediğimiz gibi sahiplendireceğiz. Instagram'dan beklemede kalın arkadaşlar. Ve burada bildiğiniz gibi bizim bir Japones çiftimiz vardı. Çok güzel bir çiftimiz. Hemen açıyoruz. Şuna bir bak diyoruz öncelikle. Şuna bir bak, şuna bir bak. Ve dırın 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 dırın. <laughs> Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi burada Japonesimiz var. Açık kalk bakayım kızım. Seninkini hiç göstermedik. Gördüğünüz gibi üç, dört, beş, altı ve arkadaşlar şu anda beşi de doluymuş. Bertan Reis bugün baktı ve söyledi. İkisi de gördüğünüz gibi arkadaşlar D F sarı Japones. Yani D F sarı Japones bekleyenlerin gözü aydın olsun. Burada da gördüğünüz gibi bir Hint bülbülü yavrumuz var. Büyüdü artık, adam oldu. Tünekte durmaya da başladı. Yani gördüğünüz gibi hani her yerden bir şeyler ürüyor yani. Bir şeyler geliyor.
Gayet güzel oldu arkadaşlar. Ee, onlar bildiğiniz gibi bizim buradaki artık hani değişik bir tür, bir süs hayvanı gibi. Ee, konur papağanları da öyleydi ama maalesef onlar ses limitini, e, desibel limitini aştılar. O yüzden onları yollamak zorunda kaldık. Burada arkadaşlar bildiğiniz gibi bu kuşları daha önceden de eşlemiştik. Bir şey olmamıştı. Ancak tekrar eşledik. Şimdi dişi yuvaya falan girmeye başladı. Araları yine gayet güzel. Bunlar zaten eş tutmuştu ama herhangi bir yumurtlama yoktu. Şu anda araları gayet güzel yine ve dişi yuvaya girmeye başladı. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar hepimize. Ondan sonra sonra ondan sonra arkadaşlar burada yine üretimhanemizin güzel bir e, bildiğiniz gibi kırığı vardı. Bu da dişimiz. Bu dişimiz bayağı saldırgan, ondan korkuyorum, ona yanaşmıyorum arkadaşlar. Çünkü yuvanın içine kaçmıyor. Bakın hareketlere bakın şimdi. Yani sizin için kendimi bakın, gördünüz mü? Tehlikeye atıyorum. Yani hayvan öyle bir anaç ki beni öldür yani ama yavrulara bir şey olmasın diyor. Böyle hayvanın yavrularını her zaman tutacaksınız arkadaşlar. Anaç hayvanın her zaman, yani atıyorum ne yaptınız işte sizin bu dişi kuşunuz. Attınız, yanına attınız işte başka kuşun yavrularına bakıyor ediyor. Bu tarz şeyler arkadaşlar kandan geliyor. Gerçekten anaçlık bir şey, bu kandan geliyor. Burada yine şov yavrumuz gördüğünüz gibi büyümeye devam ediyor. Yeni aldığımız ee, bu da yani gerçekten bayağı güzel olacak. Bu muhtemelen Daniel'in eşi olur gibi geliyor. Bir yedi sekiz ay sonra bunun bayağı bir yolu var. Bayağı bir yolculuğu var. Ee, ama kendi şovlarımızın çok bir yolculuğu kalmadı ve istediğimiz gibi de bu kafasındaki şu mavilikler gitmedi arkadaşlar. Çok güzel görünüyor. Bakalım biraz daha büyüyünce gider mi gitmez mi bilmiyorum ama gördüğünüz gibi e, artık tüyler gelmeye başladı. E, onlar da biraz rahatsızlar. Yani çünkü rahatsızlar derken tüyden dolayı yani. Hani bir ağrıları var arkadaşlar. Muhabbet kuşları çünkü tüye girdiklerinde öyle o tarz maalesef e, bir ağrıları oluyor. O yüzden biraz durgunlaşıyorlar, ediyorlar. Gördüğünüz gibi kardeşi de orada şovumuzun. O da aynı şekilde tüye girmiş uyuyor. Bu da hiç kaçmıyor sağ olsun. Yavrum gel bakayım. Gel Fako.
O da tüyde.
Kaçtı.
Hepsi tüyde ya.
<laughs> Evet. Arkadaşlar Instagram'da yakında bir paylaşım yapacağım. Kırıklarımız falan filan da düşecekler. Ee, yani buradaki kırıklarımız sahiplendirilecek. Bakın göstereyim. Bu. Ondan sonraki buradaki kırığımız. Buradaki Japones erkeğimiz arkadaşlar sahiplendirilecek. Başka var mıydı kırığımız? Bir de burada yine aynı şekilde paint e, spangle tarzında bir kırığımız var. Bunların arkadaşlar büyümüş şekillerinde size göstereyim. Ee, anne, anne babalarını gösterelim. Şeyde ar, ar, arkanız e, fikriniz oluşsun. Bu şekilde kırık oluyorlar arkadaşlar. Büyüdüklerinde gayet güzel ve iri. Bu kuşlarımız zaten bildiğiniz gibi kırıklarımız şov kırığı arkadaşlar.
Jumbo'dan daha iri ve kafa açar genellikle erkek olanlar arkadaşlar, bilginiz olsun. İsteyenler için S S alıp Instagram'dan özelden mesaj atabilirsiniz. Ee, hemen cevap veremeyebiliriz ama cevap veririz arkadaşlar inşallah. Çünkü Instagram bildiğiniz gibi bayağı yoğun arkadaşlar. Bir de şuradaki yavrularımızı gösterelim. Bunlar da artık ya, yuvadan atladılar. Ondan sonra yuva, e, videomuzu yavaş yavaş kapatalım. Yine bunlar da aynı şekilde güzel kırıklarımızdan arkadaşlar. İnşallah hayırlı uğurlu olur isteyen kişilere.
İki daha da var. İki daha da var.
İki tane de yuvada varmış. İki tane de burada yuvada var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi anne de orada besliyormuş. Kapatalım. Aile saadetini bozmayalım. Kanalımıza abone olup Instagram hesabımızı takip etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Hayırlı hobiler diliyorum. Bye bye.